Doğru bilginin adresi Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün size Ekoloji Kent Bahçesi'nde yetiştirmiş olduğumuz patateslerin hasatını yapacağız ve bunları size göstereceğiz. Buraya daha önceden kendi tohumlarımızdan ekmiş olduğumuz patatesleri tanıtacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Kırmızı patates var burada, mor patates var, sarı patates ve kahverengi patates türleri var. Kimisi kumpirlik, kimisi kızartmalık, farklı çeşitler elimizde mevcut. Şimdi sürpriz olsun diyelim. Gerçekten çok keyif verici bir durum şu anda. Bunca aydan beri yapmış olduğumuz emeğinin karşılığını şu an toprağın altında. Patatesin üst aksamı tamamen artık bitti. Yapraklar sararmaya başladı ve birazını eşeleyip daha sonra bakıyoruz. Patatesler eğer yeterli olgunluğa eriştiyse bundan anlayabiliyoruz ve sezonun artık sonuna geldik. Tokat Niksar'da patates hasatı yapıldı. Biz de artık patateslerimizi çıkaracağız. Bakalım nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Ekoloji Kent Bahçesi YouTube kanalımızda yapmış olduğumuz güncel paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdi ekmiş olduğumuz patateslerimizin son durumları ne? Nasıl bir şekilde gelişim göstermişler ve nasıl bir hasat yapacağız? Size bunu da gösterelim. Evet değerli izleyenler, bu alana patates ekimi yapmıştık. Buradan şu kabakların olduğu yere kadar burada iki sıra patates ekili. Şu anda otları bastı. Biz ilk zamanlardaki mücadelesini yaptık. Boğaz doldurmasını yaptık. Daha sonra yapraktan bir gübre verdik. Şimdi nasıl anlıyoruz bunu size gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık patates dalları yere yatmış. Hafif sararma olmuş. Zaten daha önceden çiçek açmıştı. Biz bunu takip ettik. Ve şu anda burada görmüş olduğunuz toprak kabarmış. Biraz da çatlama yapmış. Şimdi bunları çıkaracağız. Bakalım nasıl bir patates çıkacak. Bunları göstereceğiz. Orada var. Evet, çok güzel. Oo. Evet. Patateslerimizi hazır etmeye başladık. Çok güzel gerçekten. Bunlar pembe patatesler. Renkleri farklı. Güzel bir gelişim göstermişler. Bunları sonra görsellerini sizlerle paylaşacağım. Bu küçük olanları tohumluk ayırabiliriz. Çok fazla kişi bizden tohum istemişti.
Evet. Maşallah. Gördüğünüz gibi kökün altında orada da var. Patatesleri topluyoruz bu şekilde. Allah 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 Allah. Çok güzel. Evet. Bir kökten bu kadar patates çıktı ve daha çıkıyor. Karışık ekim yapmıştık. Ya orada ot herhalde orası. Sanki define arıyoruz. Böyle toprağın üzerinden kazmayı dik şekilde vurmayacağız. Böyle süpürtürerek çekiyoruz toprağa. Patatesleri görmeye çalışıyoruz. Bir ocağa çıkardık. Şöyle gösterelim. Bir ocaktan bu kadar patates çıktı. Bunları sizlere göstereceğiz. Fotoğraflarını alacağım birazdan. Temizledikten sonra. Evet. Güzel. İnşallah bereketli olacak. İlerleyen taraflarda daha fazla bir şişkinlik, bir kabarıklık var. Bunlarla sizlerle paylaşacağız. Şunu hemen sepetimize koyuyoruz. Patateslerimizi. Gördüğünüz gibi patateslerimizi topluyoruz. Bu işin en zevkli tarafı artık patateslerin hasat edilmesi. Yavaş. Bu da kızartmalık bir çeşit. Bize Afyon'dan gelmişti. Bunların çeşitli isimleri bizde kayıtlı. Sizlerle paylaşacağız. Evet. Pembe patates bayağı bereketli. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Şunu da alalım şuradan. Hoppala. Küçük olanları tohumluk olarak saklayabiliriz. Bu patateslerin nasıl saklandığı hakkında bilgi vereceğiz. Tatlı patates de yetiştirdik. Bunlardan da size bahsedeceğiz. Tatlı patates hasadı yapacağız Tokat Niksar'da.
Evet. Buradaki toprak çok kuvvetli. O kadar otla mücadele ettik. Ama yine de yağan yağmurlarla birlikte tekrar tekrar çıkıyor. Artık baş edilmez bir hal aldı. Biz de kendi haline bıraktık. Zaten patatesler artık çiçeğini dökmüştü. Daha sonrasında toprağını kabartmaya başladı. Ondan sonra biz de kendi haline bıraktık. Şimdi gördüğünüz gibi patatesleri topluyoruz. Bu şekilde. Şöyle gösterelim. Evet. Patates hasatımız devam ediyor. Şimdi şu güçlü olan ocağa geçtik. Bakalım buradan ne kadar bir patates çıkacak. Merak ediyoruz. Evet, çıkmaya başladı. Evet, çok güzel. Hazineler çıkıyor. <laughs> Bunlar doğal patates. Biz bunda kimyasal gübre kullanmadık kesinlikle. Eğer kimyasal gübre kullansaydık belki iki katı buradan mahsul alırdık ama gerek yok. Gördüğünüz gibi çok güzel gelişmişler. Bunlar bizim ihtiyacımızı karşılar. İki sıra patatesten şu anda 3 ocağı açtık ve devam ediyoruz şu anda. Evet, orada da bir tane ocak var. Bu patateslere zarar vermeden yan tarafından süpürtürerek çekiyoruz. Maşallah. Bayağı çıktı bu sefer. Çok güzel. Bu patatesler artık içi geçmişti. Ben o şekilde ektim bunları. Patates çok verimli bir sebze. Yaprağından bile patates, kabuğundan bile patates verebiliyor. Dediğim gibi bunlar bitik vaziyetteydi. İyice içi sonmuştu. Biz bu şekilde ekim yaptık. Tohumların iyi olmadığı halde yani biraz çillenmişti. Buna rağmen çok güzel patatesler oluşmuş. Evet. Şu an 5 kilo rahat var.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Ekolojik Kent Bahçesi Instagram hesabımızda aktif bir şekilde paylaşımlarımız devam ediyor. Bu son zamanlarda herkes domatesin kızarmamasından, domateslerin hasta olduğundan şikayet etti. Çünkü biz bunu daha önce de söylemiştik. Bizi takip edenler ve size bahsetmiş olduğumuz uygulamaları yapanlar çok şanslılar. Eğer bu uygulamaları yaptılarsa şu an onlar domates topluyor olacaklar. Bakın. Maşallah bu bayağı büyükmüş. Gördüğünüz gibi patatesleri topluyoruz. Biz mildiyo zararından bahsetmiştik. Mildiyo zararından. Domatesteki çökerten hastalığı. Bunun toz kükürtle biz önlemini aldık. Bahçemizde şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bizim bahsetmiş olduğumuz uygulamalar yapmayanlar maalesef şu anda artık domates toplayamıyoruz diye bize mesaj atmışlar. YouTube kanalımızdan da mesaj atanlar oldu. Çünkü son zamanlarda çok fazla yağmur yağdı, fırtına koptu, üzerine dolu vurdu. Bizim bahçemizde dolu zarar olmuştu. Bunu Instagram hesabımızda paylaştık. Doludan sonra biz bahçeyi tekrar toparladık. Bunun nasıl yapıldığını gösterdik. Bakın, bu da pembe bir çeşit. İçi dışı pembe. Bu roz çeşidi olması lazım. Evet, çok güzel bir çeşit burada olmuş. Gördüğünüz gibi pembe patatesler. İleride mor patatesler var. Bunlar yurt dışından gelmişti bu tohumlar. Rengarenk patates hasatlarımızı yapıyoruz. Tadına bakacağız. Kimisi kumpirlik, kimisi kızartmalık, kimisi haşlamalık. Çeşit çeşit patatesler burada. Maşallah. Evet, ocaklarımızın sökümüne devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi patatesler bu şekilde hasat ediliyor. Sepet şu anda doldu. 5-6 ocak açtık sadece. Sepeti doldurduk. Şu an 10 kilo rahat var. Epey bir patates çıkacağını ben tahmin ediyordum. Çünkü bakın, toprak kabarmış, artık şişmiş. Altındaki patatesleri fark edebiliyorsunuz artık.
Buranın kabarık olmasından dolayı. Evet, renkli patatesler bunlar. Burada da bir tane elma düşmüş. Bu elmalar çok güzel sirke olur. Tatlı bir elma. İlerleyen zamanlarda elma sirkesi nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Üzüm sirkesi yapacağız. Sizlere anlatacağız. Oo, solucan çıktı. Bir dakika. Vay vay vay. Evet, bahçemizde solucan çok fazla var. Bir de burada ne gördüm? Bir şey daha gördüm. O gitti. Patatesler dökülmeye başladı yine. Evet. <laughs> Güzel bir manzara. Pembe ve sarı patatesler. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Bu başka bir çeşit. Bunun kabuğu ince. Az önce kızartmalık çeşitti. Kimisi cips için, kimisi kumpirlik, kimisi haşlamalık. Çeşit çeşit patates ektik. Rengarenk. Birazdan renklerini göstereceğiz. Evet değerli izleyenler. Patateslerimizi dışarı çıkardık. Şöyle bir size yakından göstereyim, ardından toplu bir çekim yapacağız. Burada pembe patateslerimiz var. Roz çeşidi. Burada kızartmalık bir çeşit Afyon'dan gelmişti. Daha sonrasında alfa çeşidi. Patateslerimiz böyle. Şimdi durum değerlendirmesi yaptık. Şu patatesle şu patates ve bu patates burada iyi oldu. Gerçekten şu pembelerden bayağı iriler çıktı. Bunlar doğal patatesler. Kimyasalla beslenmedi. Biz bunu yaprak gübresi verdik ve diplerine şerbet döktük. Gübre şerbeti. Gübre şerbeti nasıl yapılır? Bunu yakın zamanda Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Gübre şerbeti solucan gübresiyle yapraktan besledik ve çapalama yaptık. Suyunu verdik. Bu şekilde bir patates hasatı sürecimiz oldu. Şimdi bunları yakından çekeceğim. Bir görsel alıp kapak resmi yapacağım. Daha sonrasında sizlerle paylaşacağız. Şöyle atalım. Siz de görün.
Patateslerimizi sizler için paylaşıyoruz. Doğal patateslerimiz hasat edildi. Bir sepette öyle topladık. Bir sepet de öbür tarafta var. Şu küçücük alandan 10-15 kilo patates hasatı yaptık. Gördüğünüz gibi. Burada 4-5 çeşit patates var. Mor patatesimiz vardı. Bunu göstermek istiyordum sizlere. Maalesef mor patates demek ki iklim şartlarına uyum sağlamadı. Bir tane az önce bir tane daha vardı. Şöyle göstereyim. Bu mor patates. Az önce bunun gibi bir tane daha vardı. Bu dünyanın en iyi çeşitlerinden ve vitamin değerini kaybetmemiş en iyi eski çeşitlerden patates. Patatesin ana vatanı Türkiye değil. Peru'da üretim yapılıyor. Evet. Bu şekilde patateslerimizi dizdik sizler için. Görmüş olduğunuz gibi patates hasatımızı yaptık. Şu anda Tokat'ın Niksar ilçesindeyiz. Ben biraz geciktirdim esasen. Birkaç tane görsel alacağım. Evet değerli izleyenler, bugün size ekmiş olduğumuz tohumdan hasata kadar olan süreci, sonucunu paylaştık. Bu sürecin sonucunda görmüş olduğunuz gibi patateslerimizi hasat ettik. Patatesler nasıl hasat edilir? Size bunu canlı olarak gösterdik. Bunların hepsi doğal patates. Hiçbir kimyasal yok. Hiçbir zehir yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzeller. Bunları biz afiyetle tüketeceğiz. Doğal besleniyoruz, sağlıklı yaşıyoruz. Sizler de doğal beslenebilirsiniz. Biz kimyasala karşı olduğumuz için farklı yöntemleri size anlatıyoruz. Sizler de eğer sağlıklı beslenmek istiyorsanız bu yapmış olduğumuz uygulamaları yapabilirsiniz. Ekolojik Kent Bahçesi Instagram hesabımızda aktif olarak paylaşım yapıyoruz. Son günlerde bir tohum, ücretsiz tohum paylaşımı yaptık. YouTube kanalımıza abone olanlara hediye tohumlar göndereceğiz. Hafta içi onların tohumları paketlenecek ve bu patateslerin hasadını çektik sizler için şimdi. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Sizler de bize destek olmak istiyorsanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yapmış olduğumuz paylaşımları beğenip altına yorum yazarsanız çok seviniriz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Patates hasadı nasıl yapılır? Size bunu gösterdik. Çeşitlerden bahsettik. Bugünkü anlatacak olduklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.